Maalesef dünya nüfusunun iki milyar yüz milyonu temiz içme suyuna ulaşamıyor. Kuraklığın kasıp kavurduğu topraklarda insanlar dünyanın gözü önünde hayatta kalma mücadelesi veriyor. İçme suyuna ulaşabilmek için çocuklar kilometrelerce yol yürüyor ve birçok tehlikelere maruz kalıyor. Maalesef insanlar birikinti yağmur sularını ve çamurlu göletlerde suları dinlendirerek içmek zorunda kalıyor. Bu suları içen özellikle çocuklar ve yaşlılar hastalanıyor ve bir süre sonra hayatını kaybediyor. Arakan zulmünden kaçıp Bangladeş sınırına yerleşen kardeşlerimizin imtihanı bu sefer açlık ve susuzluk oluyor. Bangladeş sınırında milyonlarca insan bizden uzanacak bir yardım elini bekliyor. Hiranur İlim ve Hizmet Derneği olarak Bangladeş Arakan sınırında su kuyuları açıyor, temiz içme suyuna hasret kardeşlerimizi suyla buluşturuyoruz. Gelin siz de bu hayra ortak olun. Bir insanı kurtarmak tüm insanlığı kurtarmak gibidir. Öyle buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bangladeş Arakan sınırında bir su kuyusuna da siz vesile olarak binlerce insanın temiz içme suyuna kavuşmasına vesile olun. Sizin de bir sadaka-i cariyeniz olsun. Sahabelerden annesi vefat eden Sa'd bin Ubade radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, annem öldü. Onun adına sadaka verebilir miyim?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu. Hazreti Sa'd, hangi sadaka daha hayırlı ve değerlidir diye sorunca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnsan ve hayvanların su ihtiyacına cevap vermektir buyurdu. Bu dünya ahiretin tarlası. Buraya ne ekersek yarın ahirette onu göreceğiz. Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere kıymet verme buyruluyor. Arakan Bangladeş sınırında Hiranur İlim ve Hizmet Derneği olarak üç tip su kuyusu açıyoruz. Birinci tip su kuyusu altı bin, ikinci tip su kuyusu on bin, üçüncü tip su kuyusu on beş bin T L'dir. Sizler de Hiranur İlim ve Hizmet Derneğimizin çağrı merkezini arayarak Bir tam su kuyusu veya yarısını veya dörtte birine ortak olabilirsiniz. Açacağınız su kuyularının üstüne istediğiniz isimleri verebilirsiniz. Kuyunuzun açılışını yapıyor, video ve fotoğraflarını çekerek sizlere ulaştırıyoruz. Gelin, siz de bir hayra ortak olun. Bu imkana sahip olamayan kardeşlerimiz, su kuyusu fonumuza dilediği rakamlarla katkıda bulunabilir. Bir ihtiyaç sahibi insanın içmiş olduğu bir bardak su, bir kova su da size ait olsun. Gelin bu hayra siz de ortak olun. Bu çorbada sizin de tuzunuz bulunsun.